Bugün Roblox'ta canlar amacımız arkadaşımızı kurtarmak. Evet, bakın burada şu an kurtar beni diyor. Bunu kurtaracağız.
Aksolot severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bunları kurtarıyoruz. Aa, ne oluyor? Aa, seni kurtarıyorum.
Kurtar beni lütfen.
Seni kurtarmayacağım. Şöyle hemen indirelim bunları. Daha
Bunların hepsini indirip gücümüzü kazanıyoruz bir yandan.
çıbıhla savaşıyorum ya. Çıbıh.
Öldürebilecek miyiz hepsini ya?
Öldürürüz ya, ne var? Ödül gelmiş bana hemen. Ödül mü? Ay bakayım 5 kazan, 5 kupa verdi ha ya.
Aa, bende de 5 kupa var. Ama bir pet 10 kupa.
Bir pet 10 kupa mı? Hayda.
Evet.
O iyi olmadı işte, o iyi olmadı. Sen ne çabuk geçtin.
Kılıcımı nasıl değiştireceğim?
Sınırlı etkinlik diyor, bu ne? Geç bunu.
Ha, aa, çark var bende. Çark çeviriyorum.
Çark mı? Aa, bende de var. Ben de çevirdim. Hadi %10, hadi %10, hadi %10.
%25 enerji.
40 mı? Oha, kupa verdi. Ben gidiyorum şey açmaya.
Bana 500 enerji verdi.
Yumurta.
Ve
Ve açalım bakalım. Bir tane 10 verdik. Aç, aç bakayım. Aç, aç.
ne geldi sana?
Ve hemen yumurta açıyoruz. Yumurtadan ne geliyor? Ay, ayı mı?
Aha, sana ayı çıksın, ben arkadaşımı kurtarıyorum.
Kaç? %30 mu ya? Umurumda değil arkadaşım. Ayı çıktı iki defa ya.
15 zafer.
İki defa ayı çıktı ya.
Ver.
Evcil hayvanlarımı hemen kullanayım şöyle tak. Tak bunu da 0.5 0.5 veriyor ya. Gel bakayım, gel bakayım. Sen benim arkadaşımı nasıl kaçırırsın ha? Gel bakayım.
Ha ha ha.
Ha, gel.
500 güç.
500 güç mü? Harbiden sen ne öldün?
Evet.
Nasıl öyle oldun ya?
Bana güç geldi çarktan.
İki yumurta. İki yumurta açalım dedik, adam 500 güç oldu. Şaka mı ya? Ben 90 güçle burada dileniyorum.
Bu arada kılıç alabilirsen enerjiyle.
Aa, günlük ödülüm hazır. Kılıç mı? Bakayım. Yo, ahşap kılıç. Alayım, alayım, alayım. Ay, ahşap kılıcım var. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Tık tık tık. Ama aa, gücüm düştü ama.
Evet işte ama %19 mu? Bak salıncak yazıyor. Salıncak ne? İşte Türkçe Roblox'un zararları.
Şöyle indirdim. Ya bileydim almazdım ya. Gücüm düştü ki.
Ben iki tane yumurta açıyorum şimdi.
Ha. Niye biliyor musun? Ben çünkü kılıçsız vuruyormuşum. <laughs> Yumrukla dövüyormuşum.
Ha.
O yüzden az az vuruyormuşum ya. Yarım saattir yumrukla dövüyorum. Şöyle hemen indirelim bunları.
%20 daha fazla vuruyorsun işte.
%20. Ben %10 daha fazla vuruyorum şu an. Hop in bakayım sen de. Ve ilk defa arkadaşım kullanacağım. Kurtaracağım yakında. Kurtar beni diyor ya. Tüh. Kurtarmasaydım keşke.
Kurtardım.
Şöyle ödül alalım. Bir kazanç daha verdi. Çok az kupa veriyor ya. Bir kupa, iki kupa.
Bir vermiyor, 15 veriyor.
Hayır şeyde sağdaki ödüllerde.
Ha evet, onlar biraz şey.
İn bakayım. İn bakayım. İn. Ay, indirdim seni. Gel buraya. Gel. Kral mısın sen?
25 kupa.
Lord musun artık neysen gel bakayım buraya sen.
Hadi.
Öl.
Aa, büyü var.
Öl. Büyü mü?
Aa, 50 kupaya hareket hızını arttırabiliyorsun.
Manayı falan arttırıyorsun da şu anlık o kadar şeyim yok ki ya. Zaten en dandik hayvanı da açtım hop ve indi. Ve evet 15 kupa.
Hadi bakayım, ben de geliyorum.
Çok iyi.
Ben o zaman 50 kupalıktan açıyorum. Hadi. Oo, balçık çıktı. Yüzde kaç? %50 Yusuf Emir.
50 kupalık mı? Kaç çarpı kaç veriyor?
Oo. 1.2.
Çok iyiymiş 1.2 ya. Ben de istiyorum.
Ben şu an tek atıyorum neredeyse.
Adam tek atıyor ya. Ben burada hala dandik dandik işler. 600 oldu ya.
Çark var ya, o kadar şanslı geldi ki sana.
Acaba diğer kılıç 2500'müş.
Ya benim kılıç ne kadar? 2000, harbiden 2500 ne ya?
Fazla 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 çok zor.
Bir tık fazlaymış o ya. Şimdi bunları indirdikten sonra ne yapacağım? Çok önemli bir sandık açacağım. 50 yumurta.
Yeni bölgeye nasıl gidiyoruz?
O iyi soru işte bak.
Aa, 150 kupayla yeni bölgeye gidiyoruz. Ve karakterin bug'a girdi gene.
150 kupa mı? Daha o kadar gücüm yok ya. Şu an hiç gerek yok biliyor musun? Hop şöyle.
Hadi. Işınlıyorsa seni büyük ihtimalle şey oluyor. Bir sabit durup vurman gerekiyor biraz.
Ve hemen şöyle yumurta açalım. Yumurta. Açtım 50 lütfen. Lütfen %50 verme. Lütfen. Yaprak verdi. Olağan dışı diyor. %40. İyi.
<laughs>
1.9 mu? Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun?
Yeni bölge 150 kupa. Ben direkt 150 kupa kasıp gideceğim oraya.
Sen yüze... Vay be, bizi terk ediyor. Görüyorsunuz değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Vay be.
Sen fakirsen ben ne yapayım?
Vay be. Hala 300 güçlüyüm. Adam kaç güçte? Ben niye dal kullanıyorum ya?
Sen kılıcı niye kullanmıyorsun?
Ha? Evet onu fark ettim. Ben dal kullanıyormuşum ya. Şöyle kılıçla indirelim, indir, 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 indir.
60 güç daha geldi kupadan.
Tamam indirdik. Adam 700 güç, ben hala 300'üm ya. Şaka gibi.
Bakayım. Oo, 5'te kupa. Aa, 40 elmas var. Acaba elmasa ne yapılıyor?
O elmasla mangal yapılıyor büyük ihtimal. Ödül alalım hemen şöyle. Ödülde ne var ne var? 60 güç. Güzel. Bak bunlar güzel. 60 güç çok işime yaradı şu an. Kurtar beni mi? Senin skinin gitti ya orada.
<laughs> Bozulmuşumdur.
Şu arada bunları bir geçireyim de bari.
Her seferinde farklı bir insanı koyuyor. Mesela benim 3 tane 4 tane arkadaşım var. Her seferinde farklı birisini koyuyor oraya.
Ha, harbiden ha öyle, harbiden öyle.
Evet, farklı koyuyor. Mesela Oxygen 2'yi koydu mesela benim şu an.
Şöyle in bakayım, tamam. Ben kupamı alabilir miyim? Ben kupa artı 15 artı 15 artı 15. Güzel.
Gel bakayım, bu da öldü.
Şöyle ben bunların hepsini vurayım bak. Aslında bu bug'da ama çok iyi işe yarıyor bu vuruş. Şöyle tık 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 tık.
Ha, hızlı hızlı etrafa yolluyor.
Evet, hızlı hızlı etrafı yolluyor ya, o bayağı iyi aslında.
O şeyde oluyor mesela, hiç kimse herkesi öldürmeden gidiyorsun, direkt herkesin yanına ışınlıyor seni tek tek.
Şöyle in bakayım, in bakayım, çok güzel. Ben bir an hızlı hızlı kastım. Hemen yeni 5 kazancımızı aldık. Ve kaç senin kupan var?
Benim 90.
Oha ya.
Senin kaç?
59.
Ben artık pet almayacağım ya.
Yo ben zaten pet, keşke onlukları da almasaydım. Çok kötüymüş onluklar ya. 0.5 veriyor zaten. Hiçbir anlamı da yok.
Evet yani şu an bir de hep böyle bir güç geliyor. O fark ettin mi?
Ben de 1.9 şu an güçte.
Vurdukça 1.9 mu yazıyor?
Ha evet, onda mesela 1 yazıyor gerçekten ama ben 1 ver vurduğunu düşünmüyorum.
Hayır, gücümüz 1 artıyor da hasarımız onunla beraber çarpılıyor.
Aha.
Mesela 900 ise 1,9 çarpılıyor onunla. Ama kazandığın güç hep 1.
Şöyle vuralım. Kazandığımız güçlükler buradan sonra 2'ye çıkacak daha.
Evet.
Şöyle in bakayım, in bakayım, in bakayım, in bakayım, in tak tamam.
Ben neredeyse 150 oldum bu arada. 120'yim ben.
Ya ne ara 120 oldum ben, 80'e daha yeni ulaştım ya.
Bir tane daha öldürünce gidiyorum ben, hadi görüşürüz.
Şöyle inin bakayım, in in tamam hadi in, hadi in, hadi hadi hadi.
Ben şey ya, sen öldürünce ben öldürmüş gibi düşündüm, gittim yanından. Gel buraya.
<laughs> Gel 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 hadi, çok az kaldı hadi.
Hadi.
İn bakayım.
Bir kupa lazım ya. 149 ne ya?
Ha, çok iyi oldu bak, şu an keyfim yerine geldi.
Yani sadece bir kupam eksik.
Şu an keyfim yerine geldi. En iyisi, en iyisi, en iyisi.
Oo, 1000 gücüm oldu.
1000 güç. Oha ya.
Benim bayağı gücüm oldu ya.
Sen bir anda öyle bir şey oldu sana. 150 mi istiyordu?
Aha, ezik, yeni bölgeye gidiyorum.
Yazıklar olsun. 50 mi istiyordu?
Ve kupanı silmedi. Kupanı silmedi.
Ya bileydim. Hiçbir şey yapmazdım, açmazdım ya.
He, gücünü art. Aa, elmasla kullanım alanı var burada. Hoşuma gitti.
Çok yazık.
Hoşuma gitti.
Oha 300 elmas verdi bana.
Ne?
Oynadığım süre için sana da verir şimdi.
Aa, günlük ödül, evet gördüm. Buradan hemen şansımı falan arttırayım ben. Sen gelince görürsün artık.
134. Hadi. Bir 15 daha da 149 oluyor, şaka mı? Ayarlı, bunların hepsi ayarlı.
Ha, benden aynısı olmuştu.
149 oluyor, şaka mı? Bunların hepsi harbiden ayarlı. Bu ne?
Aa, Yusuf Emir. Bak dur, buraya gelince ben sana anlatacağım mevzuyu.
Ne oluyor ya?
Çok önemli bir şey var burada.
Ödül yok mu ya? 10 kazanç. Kapağı 2 ya. Of, 149'dayım ben, niye tekrar oynuyorum?
Hehehehe. Ben de bari sen gelene kadar biraz güç kasayım ya. Bak ben bunu bilmiyordum. Öbür bölgede varmış böyle bir şey.
Evet, sonunda yaptım. Ben geliyorum 150 kupa. Dur, baga sokma beni oyun. Dur.
Ya oyunun müziğini kapat ya. Nerede?
Aa geldim. Merhabalar. Bu ne, altın işçilik.
Dur dur, ona gitme, gel gel. Bak gel. Havaya vur 1 vuruyor. Buna vur 3 vuruyor.
Oha.
Bak 3 3 artıyorsun.
Peki bunlar, oha, bunları bir veriyorum. Oha çok iyi.
Evet, güzelmiş.
Ben böyle kasarım ki. Ne kadar büyü var?
Ha işte elmasla şey yapıyoruz orada. Kritik şansı falan arttırıyor.
Ben şöyle kritik vuruş şansını bir arttırayım. Bunu da arttır. Increase luck'ı da arttır. Ay çok iyi oldu. 200 var. 200'e bir şey alabiliyor muyum? Kritik vuruş şansını arttırdım. Yumurta ne kadar? 300 ne ya? Aa 150 var.
150 diğeri.
100'e açtım, hadi bakalım. 150 lütfen, şanslı bir şey lütfen.
Hadi ben de açacağım.
Nadir tropikal kuş. 100'e kaç?
Yüzde kaç?
5 mi? 15, 15, 15, 15, 15.
Şaka. Olağan dışı geldi. %30'luk geldi ya.
Güzel. 3.6 benimki çarpı.
3.5. Aa, artık havaya vurunca 3 kasıyorum.
Easy. Artık 3 mü kasıyorsun?
Buradan 7 kasıyorum.
Oha ben 7 kasıyorum.
Havadan.
Ha.
Ya oha.
Ya işte farkımız. Geliyorum. Sana yaklaşıyorum. Bekle bekle.
Bu hoş olmadı işte. Bu hoş olmadı.
Kaç kupa alıyoruz indirince bunların hepsini?
Bilmiyorum, daha hiç denemedim. Ben seni bekledim.
Ya adam geldi adam. Ben bu şeyden ne kadar kasıyorum?
Aa.
Oha 16 kasıyorum.
Ben oradan 7 mi kasıyorum? Kaç kasıyorum ben oradan?
Oo bak sana geldim ki ben 1.4K oldum.
Aa, 13 kasıyorum ben buradan.
Aa, ne oldu? Seni geçiyor muyum? 1.6K. Hadi. 1.7. Aa 1.8 oldu ya.
Geçemezsin, geçemezsin.
Geçerim bu arada oynarsak da bir yerden sonra geçerim.
Zorlarım şansımı. Hadi.
Hadi. Hadi.
Hayır.
Hadi 2.1 oldu. Tamam aynı anda olduk. Aynı anda olduk. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hadi. Tamam aynı anda olduk. Seni geçeceğim ki artık bir yerden sonra.
Hayır.
Aynı anda olmaya başladık. Hadi.
Elim ağrıdı, ben saldım.
2.4.
Elim ağrıdı, elim ağrıdı.
Geçtim.
Aa, elmas çıkıyor.
Geçtim. Bana ne?
Elmas çıkıyor bunlardan.
Evet elma diğerinden de çıkıyordu.
Harbi mi?
Oha bir saniye 3-3 vermeye başladı bir şey. Ben niye 3-3 kazanıyorum şu an?
3-3 mü?
Evet 3 enerji veriyor şu an.
Aa, benim de 3'e düştü.
Güç iksirimiz varmış ya ondan.
Ya güç iksirini nasıl ben kullan demedim ki.
Sağ altta bir iksir görmüştüm. Oy muymuş ya? İyi bari, iyi kastık ya. 16 16 16 orada o zaman.
Yani mantıklı hareketi yapmışız o zaman.
Harbiden mantıklı hareket yapmışız. Güzel. 50k bir tık hoş değil ama ya. Kaç? 180 kupa ne?
Yusuf Emir sağda otomatik yazıyor, ona bas, otomatik tıklamayı aktif et.
Auto fight.
Auto fight yapma da otoklik yapsan daha iyi olur.
Oha ya.
Ya elim ağrıdı sabahtan benim burada.
Harbiden böyle bir şey varmış. Süper Auto Fight ne? Ha VI. Ha. Yani şaşırma.
Ha, fakir.
Şaşırmadım. Ayıp ama.
Aa bir dakika, 100 kupaya %20 hareket hızı varsa alsam. Aldım. Aa kılıcım büyülendi.
Kılıcın neyi?
He, büyü aldım 100 kupaya.
Sen ne yapıyorsun öyle ya?
Bir de şey alacağım.
Ama hızın arttı. Kılıcın daha mı hızlı vuruyor?
Yok. Benim hareketim hızlandı karakterin.
Ha, iyi o zaman iyi.
He sen auto fight'a bıraktın, ondan sonra ışınlanıp duruyorsun yaratıklara.
Olabilir bilmiyorum da ya. Bileydim almazdım. 500-500 vuruyorum şu an ya. Yeni kılıç aldım.
Yeni kılıç mı aldın?
Evet.
Aa kaç şey veriyor ekstra sana?
Ama %19. Çok bir fark yok bu arada. Bence alma ya.
Alınmazmış.
Boşuna aldım.
Alınmazmış. Alınmazmış.
Vallahi boşuna aldım var ya, şu an dolandırılmış gibi hissediyorum ya.
Bir şey diyeyim mi? Bak %30 olsaydı alınırdı ama %19 çok az oğlum.
Oğlum %30 10.000 vereceksin zaten. Nasıl onu alacaksın?
Vermem ben. Aa bir dakika sonra güç iksiri geliyor.
Nereden gördün onu?
Sağda hediyeye bastım.
Ha, oha 10 dakika. Alev büyücüsü geliyor 10 dakika sonra.
Evet güzel güzel, onu kullanırız. Starter pack var.
İnanılmaz.
Ha çok pahalı.
Gel bakayım buraya sen gel. Ama daha 1K çok kötü oldu ya. Harbiden bileydim harcamazdım.
Aha ben Yunus Emre geçeceğim.
Olsun olsun. Ha beni geçemezsin. Bir yerden sonra ben sana yakalarım ki.
300 mü bu arada diğer pet?
Bilemem.
Yoksa 500 mü? Ona göre iptal edeceğim autofight'ı.
Bilmiyorum.
Aa illa ben gideceğim oraya ya.
Sen gideceğim, ben sana niye söyleyeyim, taktik vereyim.
Bakayım kaçmış. 300 açtım.
Ben de açıyorum, hadi bakalım.
Nadir geldi. Deniz canavarı yüzde kaç? %40.
Güzel. %10 gel oğlum, %10 geldi bile %10. Nadir deniz canavarı.
Ahaha.
Keyfim kaçtı şu an.
Oo 5.1. Artık 5-5 kazanıyorum.
Takılmamış. Tak bakayım bunu. Kaç kazanıyorum? 14 veriyorum şu an.
13. Ben 13.
<laughs> Eziyor.
Yeni bölge 1800 kupa.
1800 mü? Çok rahat kasarız bu arada.
Evet.
Var 10 tane şunu yapacağız. Oha çokmuş.
Uzun işte. Onu nasıl yapabiliriz?
Çokmuş.
Bir pet daha açabiliriz bence. Bir şey değil mi bak? Burada kaç tane adam gibi petimiz var?
Benim 2 tane var. Bir tanesi şey 1.9K.
Bir tane daha pet alıp ya da bak iki tane bu şeyden alalım. 500'lükten alalım. Aa güç iksiri geldi. Aldım.
Ya sana geldi önce, bana gelmedi.
Şey yapalım bak. İki tane daha o 300'lükten açalım. Yusuf Emir.
Hı hı.
Hepsi 5 olsa ondan sonra kupa kasarız. Daha hızlı hem gücümüz artar.
Bakarız.
Bence mantıklı hareket olur. Ben şunu kapattım. Hadi bakalım. Vur vur. Güzel. Hop. Bir 300'lük yumurta daha açalım.
Bak 4K 4K aldı ya. Bak nasıl hızlı hızlı gidiyor ya. Bileydim bu kılıcı almazdım.
Havalı Tropika geldi.
Kaç?
4.9.
Ne?
Abi 4.9 da çok iyi bu arada.
İyi gelmiş.
En kötüsü 4.9 ise böyle devam.
Harbiden iyi gelmiş oğlum. 4.9 ne?
Bu ne? Aa, 20 dakika oynayınca şey verecek. Ejder peti verecek galiba.
Dedim ya alev büyücüsü verecek diye.
O değil, bir de ayrıyetten. Aa, arkadaşlarını davet et.
Arkadaş davet et diyor onun için.
Üzdü.
70 tane, 70 tane şey yaparsak bir tane egg verecek özel sınırlı zaman yazıyor bak.
Aa, çark gelmiş. 70 tane ne yaparsak?
Arkadaş kurtarırsak aslında o üst tarafta çok rahat kurtarırız 70 tane. Diğer tarafta.
Bana ne oluyor ya? Aa, 200, dur bakayım. Sınırlı zaman. Aa, o çok uzun sürer. Onu öbür tarafta yapman lazım. Burada değil.
Tamam öbür tarafta 2 saniyede yaparız bence onu işte.
70 defa.
Ha ne oldu ki?
Eğer çok sevilirse, bol like gelirse ikinci bölümde yaparız. Burada yapamayız onu. 70 tane nasıl yapıyoruz?
Bol like lütfen.
Yani. Hadi bakalım şunları da öldür. Ben bir tane daha pet açacağım. Hepsi 5 olacak. Ondan sonra full kupa kasacağım ben. Benim işim belli yani.
Hadi bakalım bir gidelim bakalım oraya. Bir tane pet açalım.
7000 gücüm oldu.
Pet açalım bir tane. Açtık bakalım pet. Haydi.
Hadi hadi.
Olağan dışı. Havalı ya bu sana gelen zaten.
Aa, deniz canavarı geldi.
Ben de heyecanlandım ya. Şöyle takın diyelim. Ay inanılmaz oldu.
Hepsi 5.
32 veriyor buradan.
37 veriyor bana.
Ya hadi bas git oradan ya.
Oğlum çok iyi bu arada.
Bas git oradan ya.
30. Bence bir 10.000 güç. 10.000 güç de çok uzak olur ya. 1800 kupa kasılır mı acaba buradan?
1800 bilemem. Kasılır mı?
Ben gücümü 10.000 yapacağım. Ondan sonra full otomatik fight'a salacağım. Oradan da artık 1800 kupa yapar yoluma bakarım.
Allah Allah bak sen.
Evet. Evet, otomatik fight'ı da açtım, hadi bakayım. O iki vuruşu öldürüyorum.
10K yaptın mı sen ya?
10,2K ben. İşte sen anca böyle benim avucumu yalarsın yani.
Pek hoş değil onu söyleyeyim. Avucunu mu yalarım?
Evet. Ne oldu, bir sustunuz efendim? Hı?
Ya çok konuşma bak. İn kafanı var ya öyle tık tık kırarım ha.
Sus.
5 dakikaya özel pet geliyor. O pet inşallah iyidir.
Bence çok absürt bir gücü vardır onun, ben söyleyeyim sana.
Bakacağız. Bakacağız.
Bak 100 çarpı 50 diyorum ben. Çok mu uçtum?
100 çarpı 50 mi diyorsun?
Çarpı 50 verecek o.
Ha oha abartma. Ben 10x vereceğini düşünüyorum maksimum moda.
10x çok az be.
Oho sen de bir şey beğenmiyorsun ya.
Aa. Hı. Aa. Peki. Benim arkadaş davet etmiyorum arkadaşım ya. 180 kupa ver. 500 kupam oldu.
500 mü?
Yusuf Emir şu an kaç kupan var senin?
544.
İyi, yaklaştım sana. Beraber gidiyoruz hiç olmazsa yeni bölgeye. O da güzel.
Tabii tabii beraber.
Aa, 500 kupa. Aa, bu hız. Bu full hız ya. Acaba bu aura neyin hızı? Karakter hızıysa.
Ya acaba kılıç hızı mı daha mı hızlı vuruyorsun tı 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 diye de o merak ediyorum ben şu an.
Ama benim de bir tıklama limitim var zaten. Ne kadar tıklayabilirim ki?
Bilemem.
Aa, 1800'müş. Hadi gelsin, hadi gelsin. Aa, bak ne güzel şeyler varmış. İşime yarayacak ucuz bir şey varsa alacağım bu arada.
İşine yarayacak ucuz bir şey yoktur senin işine yarayacak ucuz bir şey.
Karakterin hızını iki katı dolu alın. Haret 30 Robux'a bunu vermiş ancak.
Çok bile.
Çok abi 30 Robux'a şey, iksir ne kadar? Mesela 30 dakika power. 99 Robux. Abo.
Ay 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 ay.
Oldu.
1800 mi istiyordu ya?
Ben 1400'üm.
Geldim yeni yere. Hadi bakalım kaç kupa? Yumurta 3K.
Sen nasıl 1800 kastın ya?
3K kupa istiyor, şoka mı?
Hayır, sen nasıl 1800 kupa kastın? Beraberdik kupa sayımızda hep.
Arada arada oluyor öyle. Bu ne? Oha, işçilik veriyorum şu an bunlara.
Oo.
Bu ne bilmiyorum ama.
Dur ben gelmeden yapma. Ben görmek istiyorum.
Bir şeyler yaptık. Bakalım ne kadar veriyor şu an? 33-33 veriyor. Hadi bakalım.
Hayır.
350K mı? Ne? 350 ne?
Eğitim yeri mi?
350 bin en düşük. Şu an onu indiriyor benim çocuk. Anam o ne?
Ben görmüyorum.
Kaç veriyor acaba? 3K bu arada bir tane pet.
Dur geldim.
İnanılmaz.
Neymiş bakalım? Boş zanaat. Ekle. Bunu yapıyorsun. Bunu Void'e çeviriyor 6 saat sonra. Ama bir tane petin eksiliyor.
Void mi?
İşte Void seviyesinde pet. Yani daha üst seviye. Sen hangisi? Ben üşütücü maymunu eklesem olur bence. Bir deneyelim.
Ben eski 3 tane petimi koydum oraya ama.
Ha, eskileri koyacaksın zaten ya. Hani şu an çünkü ilerlemeye çalışıyoruz ya, çok mantığı olmaz. O 40-40 veriyor burası bana. Yeni pet geliyor Yusuf Emir.
Yeni pet 45 saniye burada. İnanılmaz. Bir şey değil mi? Bak şu an buradaki petler belki 10x. Ben bunu gerçekten 100x olduğunu düşünüyorum. Yani 100x olabilir yani.
50x. 50x.
75x diyorum, hadi bakalım. 5x falan geliyor değil mi?
Görün.
Çok çok komik olur.
Aldım. Söylemeyeceğim sana. Sen kendin gör.
Söylemeyeceğim. Aldın mı sen?
Aldım da.
Senin moral düştü ya.
Bir de biz niye rebirth atmıyoruz?
Senin moral... Rebirth atabiliyoruz mu?
Solda yeniden doğum var. Rebirth'a basıyorsun.
Neyse sıkıntı değil. Ya senin moral çok bozuldu ya. Şu an canım çok sıktı bu durum.
Ben konuşmak istemiyorum.
Senin moral bozuldu. Aldık bakalım. 5x dedim sana. Ne dedim? Az önce 5x falan çıkacak değil mi dedim.
Ya oğlum bu dolandırıcılık ya.
Sana dedim ki az önce 5x falan çıkacak değil mi kesin dedim harbiden.
Ya dolandır, ben oynamıyorum ya.